Kardeşlerim, bugün bir hanım kardeşim geldi. Doğu Türkistanlı hanım kardeşim eşiyle beraber geldi. Bir medresede İstanbul'da 160 tane talebesi var. 16 tane hanım kardeşimiz çarşaflı. Orada Ulûm İslami okuyorlar. İbn Akil'in Elfi üzerine yazdığı şerhi okuyorlar. Buhari Şerif okuyorlar. Programımız daha iyi nasıl olur diye eşiyle beraber onu müzakere etmek için geldim hocam dedi. Dedim ki ona, hanım kardeşim, eşi karşımda oturuyor. Öyle büyük bir hizmet yapıyorsun ki melekler sana imreniyordur şimdi. Allah Teala insana akıl verdi, şehvet verdi. Eğer insan aklını kullanırsa o zaman şehvetini İslam'ın hizmetine verirse o aklıyla meleklerden daha yukarıya çıkar. Yok eğer insan aklını kullanmaz, şehvetine mağlup olursa o zaman ulaike kel en'ami belhum adal. Onlar hayvan gibi hayvandan daha aşağı bir hayata mahkum olur. Belhum adal seviyesinde bir hayatı yaşamaya mahkum olurlar buyuruyor Allah Azze ve Celle. Fakat siz orada hanım kardeşlerim, yetim kızlar var. 8'inde, 9'unda ümmetin Fatımaları, Zeynepleri. Onlarla orada Ulûm İslami okuyor, Buhari okuyor, Kur'an-ı Kerim okuyor, tefsir okuyorsunuz. Doğu Türkistan'da şimdi Allah demek yasak. Doğu Türkistan'da şimdi ezan-ı Muhammediye yasak. Doğu Türkistan'da şimdi Kur'an-ı Kerim okumak yasak. Müslümanların kızlarını zorla Çinli kafirlerle evlendiriyorlar. Nasıl Mekke-i Mükerreme'de bir zamanlar Allahu Ekber'i yasaklamışlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam ayrılıp Medine'ye gelmiş. Ama geride mustazaflar vardı. وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا. Katından bize bir veli, bir yardımcı gönder diye Mekke-i Mükerreme'de kalan, hicret edemeyen mazlumlar vardı. Peygamber aleyhisselam Medine-i Münevvere'de onları ihya edecek, onları kurtaracak kahramanları, o nesli yetiştiriyordu. Şimdi Türkiye'nin iki kat büyüklüğünde Doğu Türkistan'da bir esaret var. İslam adına her şey yasak.
Müslüman kadınların evlerine eşlerini şehit etmişler. Çinli kızıl kafirleri koymuşlar. Ama şimdi siz buradasınız. Yani o medrese sizin Medine'niz. Orada çarşafı şerif giyen 160 İslam kızına, Fatıma'ya, Peygamber Aleyhisselam Medine-i Münevvere'de nasıl onlara Kur'an-ı Hakîm'i telkin ediyor, hadislerini öğretiyor, tebliğ ediyor. 8 yıl sonra fetih ordusuyla Mekke-i Mükerreme'ye girdilerse, siz oradaki bacılarıma, İslam'ın kızlarına gidin, selam söyleyin. Allah'ın inayetiyle Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine sadakatiniz varsa, vallahi er ya da geç İslam ordusuyla Peygamber Aleyhisselam o Fatımalarla Mekke'ye nasıl girdiyse siz de çarşaf-ı şerifinizle Doğu Türkistan'a, Arakan'a vallahi gireceksiniz. Arakan'a gireceğiz. Gazze'ye döneceğiz. Bütün İslam şehirlerine döneceğiz. O bacılarımızın şerefiyle döneceğiz. O çarşaflar bayrağımızdır.